Yürü abi gidiyoruz.
Ne oluyor lan?
Yürü gidelim hadi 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 kaçalım buradan.
Oğlum manyaklaşma, ne kaçması ya? Git yat hadi.
Erdoğan, ben tekrar hapse girmeyeceğim abi. Mustafa'ya da yem olmayacağım burada. Ben gidiyorum, ister gelirsin ister gelmezsin.
Ya oğlum bir dur ya, düşünüyoruz bir şeyler, her şeyin zamanı var ya.
Neyin zamanı lan? Yarın çökecekler gırtlağımıza, o zaman mı zamanı olacak? Hem ne oldu senin cesaretine ha? Her boka car car ötüyordun, şimdi kuyruğu sıkıştırıp bekleyecek misin böyle gelip bizi almalarını? Ha, içeri girecek misin?
Hayır.
Altımıza ettik lan orada. Ne sefalet çektik, neler yaşadık. Tekrar gözün kesiyor mu o dört duvarın arasına girmeyi? Kalırsak ya Mustafa'nın kurşununa hedef olacağız ya da içeri gireceğiz. Başka seçeneğimiz kalmadı. Ha, şimdi bir de o kundura fabrikası çıktı başımıza. Polisler araştırır da babamların Mustafa'yı oraya götürüp öttürdükleri ortaya bir çıkarsa tam sıçarız. Kaçalım. Kaçalım gidelim, durmayalım burada.
Oğlum asıl tehlike annen lan.
Aynen, aynen. Bak, ne yaparız? Bir, bir araba kiralarız abi. Bunlar gideriz gidebildiğimiz yere kadar. O İstanbul dışına bir yere gidelim yeter.
Bozburun lan. Bozburun'a gidelim oğlum, bu mevsimde acayip sakindir orası.
Ha işte, ha. Oradan da bir tekne mekne bir şeyler kiralarız.
Simi'ye geçeriz oradan. Değil tekneyle oğlum, kayıkla bile geçeriz, o kadar yakın. Çok fazla şey almayalım yanımıza. Yük etmeyelim.
Kimse uyanmadan çıkalım. Hadi, hadi çabuk ol.
İşte şimdi bittiğimizin resmidir.
Daha önce de neler neler yazdılar Reşat. Bittik mi? Dün emniyette ifade veriyorduk. Hala orada olmamız gerekiyordu ama bak burada mutlu yuvamızdayız.
Ya sen ne diyorsun Perihan Allah aşkına ya?
Sende bu azim, Münir'de bu marifet oldukça bize hiçbir şey olmaz.
Sen de çok gitme artık üstüne. Gerçekten çocukların işi artık çok zor. Allah yardımcımız olsun.
Selim? E Selim'le Erdoğan nerede?
Bilmiyorum efendim. Ben uyuyorlar diye daha girmedim odalarına.
O ne lan?
Babam fark etti yokluğumuzu.
Manyak mısın oğlum sen?
Ya açmayacağım ki.
Lan evden kaçarken telefonu almışsın yanına. Açsan ne olur, açmasan ne olur? Niye alıyorsun oğlum telefonu yanına ya? İzimizi sürsünler diye mi?
Ya açmayacaktım ki. Lazım olur diye aldım işte.
Ya ver şunu ya, ver ya. Ya yemin ederim kafan hiç çalışmıyor ha. Allah'ım manyağı.
Belki de yürüyüşe gitmişlerdir.
Burunlarını çıkarmaları hata.
Sen de mi Erdoğan'ı çıkarken görmedin?
Yok, ben uyuyorlar zannediyordum.
Aa, Erdoğan'ın telefonu evde çalıyor.
Bunlar kaçmış olmasın.
Polise de haber verseydin bari. Biz evden kaçıyoruz ama telefonlar yanımızda, kolayca izimizi sürebilirsiniz deseydin. Ha? Kolaylık olurdu adamlara, boşuna zahmet etmezlerdi.
Ya tamam bir kes.
Allah'ım ya. Bir de planlar yapıyor. Şöyle kaçarız, böyle kaçarız, şuraya gideriz, tekneyle oraya geçeriz. Ulan daha beşinci adımda yakalatacaksın lan bizi. Bakma öyle mal mal. Ya çocuklar olsa yapmaz senin bu yaptığını ya. Bir de not bıraksaydın eve. Evden kaçıyoruz biz merak etmeyin diye. Yaptın lan. Yaptın değil mi? Not bıraktın eve. Of.
Başka çaremiz yoktu. Böylesi hepimiz için daha iyi. Her şey için özür diliyorum. Bize dua edin. Ya gerizekalı bunlar ya. Salak bunlar ya. Bunlar salak bunlar.
Çek abi. Çek çek çek. Kenara çek. Ben seninle sıçmaya bile gelmem arkadaş. Adamın başını belaya sokarsın sen. Salak. Kredi kartın yanında mı?
Niye, ondan da mı ararlar?
Ağzının ortasına bir tane çakacağım şimdi, göreceksin espri yapmayı. Şu ileride bir benzinlik var, oraya girelim. Orada A T M'ler var. Oradan kredi kartıyla şehirden çıkmadan çekebileceğimiz kadar para çekeceğiz. Sonra bir daha kredi kartı falan yok. Nakit parayla göreceğiz işimizi, tamam mı? Sen şimdi onun için de sorarsın neden diye.
Of uzatma Erdoğan, tamam ya. Ben nakit para aldım bu arada zaten yanıma.
Ben de Hilmiye Hanım'ın kasasını boşaltmıştım yola çıkarken.
Bunlar gerçekten kaçmışlar. Ah Erdoğan, ah Erdoğan.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Ağzına sıçtımın eşşoğlu eşekleri. Ya salak bunlar ya. Bunlar, bunlar salak bunlar. Bir...
Yol da böyle çok uzuyormuş ya.
Otobandan gidelim istersen. Kameralar çeksin. İtiraf et lan. Ben olmasam kesin oradan giderdin sen.
Lan tatlı tatlı içim bayıldı ya. Yok mu tuzlu bir şeyler?
Ah, kraker var.
Ver.
<laughs> Halimize bak oğlum ya. Pikniğe giden çocuklar gibiyiz.
Nereden gideyim abi?
Ya ne bileyim abi, takıl kafana göre.
Düz gidiyorum.
İyi git.
Ne kadar borcum? Bir buçuk. Bir telefon edebilir miyim? Alo aşkım benim.
Neredesin sen Erdoğan?
İsmail ben hayatım, İsmail.
Neredesin? Arıyorum, telefonların cevap vermiyor.
Hayatım sorma, bu aralar çok yoğunum işle ilgili de e, şehir dışındayım.
Niye ismini?
Hayatım bunlar şimdi konuşulacak şeyler değil, daha sonra konuşuruz, tamam mı?
Yazılanlar çok sinirimi bozuyor.
İşte senin sorduğun sorunun cevabı da onun içinde gizli zaten. Neyse hayatım bunları sonra konuşuruz. Ee, şirkette bir değişiklik var mı? Bir haber var mı? Olan biten bir şey var mı? Bir anlat bakayım.
Yo. Bu sabah yönetim kurulu toplantısı vardı. Biraz gergin geçti herhalde. Çıktıklarında herkesin suratı beş karıştı.
Ha, hayırdır?
Bilmiyorum ki hiç.
Anladım. Neyse tamam hayatım, benim zamanım yok. Kapatmam lazım şimdi, sonra konuşuruz, oldu mu? Senden bir iki bir şey isteyeceğim, yardım isteyeceğim daha sonra, tamam mı? Haberin olsun. Seni çok özledim aşkım.
Ben de seni özledim. Bak ne diyeceğim.
Ya hayatım zamanım yok şimdi, kapatmam lazım. Hadi öpüyorum seni, görüşürüz, bay bay.
Oğlum sen bana söylüyorsun da asıl senin yaptığın salaklık.
Oğlum manyak mısın ya? Dinleniyorsa şirketin telefonu dinleniyordur. Bu kızın telefonu kim niye dinlesin? Kimse bilmiyor ki benim bir şeyim olduğunu. Yeter herhalde beş lira.
Teşekkürler.
Eyvallah, kolay gelsin. Ne aldın?
Ayvalık ayran.
Oo süper.
Abi o kız öter ha.
Yok abi ötmez, o işe ihtiyacı var. Bak ileride çok işimize yarayacak o kız.
Var mı hiç şirkette gelişme?
Yok hiçbir şey yok. Polis falan da gelmemiş.
Ha, çok rahatladım ha.
Efendim Yadigar.
Söylediğiniz gibi efendim. İstediğiniz her şeyi hallettim.
Tamam, teşekkür ederim.
Benden istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır. Benden haber bekle.
Sıcak su yok.
Hmm, fark ettim.
Ee, yatak rahat mı bari?
E işte fena değil ya.
Abi ne biçim bir yere getirdin? Saçma sapan yatamam ben burada, kalamam ya. Vallahi macera da bir yere kadar. Gidelim adam akıllı bir yerde kalalım ya.
G B T diye bir şey duydun mu sen gerizekalı? Gerizekalı Selim'i bulma tekniği.
Sıçacağım bacağına ama.
Böyle gidiyorsun lüks güzel bir otele, böyle sıcak sulu bir otele. Uykunun en güzel yerinde polis gelip gırtlağına çöküyor. Sonra doğru karakola.
Ya iyi de aranmıyoruz ki, niye kastırıyoruz onu anlamadım.
Aranacağımız günler de gelecek oğlum. O zaman attığımız ekmekleri takip edip bizi bulmasınlar diye. Bizi en son İstanbul'da görmüş olacaklar. Kaçak hayatı yaşayacağız oğlum bundan sonra, bu böyle. Hem sen kendin istemedin mi kaçmayı? Şimdi ne şikayet ediyorsun ya?
Diş fırçasını unutmuşum ya.
Alırız yarın bir tane.
Tıraş bıçağı falan da almak lazım.
Evet abi evet, her gün mutlaka tıraş ol, tamam mı? Ayçiçeği gibi çıksın suratın ortaya.
Sakal falan bıraksak ya, tipi değiştirmek lazım.
Abi tek bir kural var, dikkat çekmeyeceksin, o kadar. Öf. Kitlenmeyiz değil mi lan burada?
Hapishane yatağından iyidir vallahi.
Eyvallah. Of. Of.